Allah razı olsun devletimizden. Çalışmaları iyi. Her şeyimizi yapıyorlar şu anlık. İnşallah iyi olacak her şey.
Nasıl yenileniyor dükkanı?
Yük yenileniyor, evet.
Kendi imkanlarına yenileyebilir miydin abi?
Ya kendi imkanlarımdan yenileyemezdim. Her şeyimiz gitti çünkü. Her şeyimiz gitti. Paramız, pulumuz, evimiz, dükkanımız, her şeyimiz gitti. Devletimize Allah razı olsun. Güzel, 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 güzel. Teşekkür ederiz devletimize. İyi bir çalışma var şu anda. Devletin gücü yani. Kendi imkanlarımızdan mümkün değil yapmamız.
Hayatım var, hastalığı var, yapma beni, gülüm sana. Çekmek yanası, saçlarıma yanası, hayatıma nasıl var, yapma beni.
Ben şimdi bu duvarı sana tamamlatıyorum, oradan bak. Veriyorlar, sen oradan bakarsın.
Kaç metre giderse?
Ama böyle boş boş gelmeyin. Parayla gelin yani, yardım esnafa para. Para attırın yerden. Anladın mı? Ya yok. Bu sel ilk öncelikle bu selde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yar, yaralılara acil şifalar diliyorum. Geride kalanlara Allah'tan sabır niyaz ediyorum. Bu altmış senede olan, yetmiş senede olan bir sel felaketi. İşte gördüğünüz gibi ben iki dakikayla kurtuldum buradan. Buradaki arkadaşlara, eczanedeki bayanlara ben haber verdim. İşte benim bu yirmi senemi tekellüfe işletiyorum burada. Allah verdi, Allah aldı diyelim. Allah var yukarıda, bak tüylerim tiken tiken oldu. Hükü, hükümetimiz, devletimiz gerçekten Bozkurt'a çok üstüne dur, duruyor ve durmaktadır da. İnşallah böyle giderse bu Bozkurt eskisinden daha güzel olacaktır inşallah. Böyle giderse tabii.
Enişteniz kim ya? Nihat mı? Benzetmeye çalışıyorum şu anda. Evet.